YouTube tayfa arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Parti kurma simülatörüne, seçim oyunu simülatörüne hep beraber devam ediyoruz abi. Şöyle bir şey yapacağız. Bugün biraz daha artık her yere yatırım falan yapacağız. Ama bence bunları gidelim oyun içinde görüşelim. Ne diyorsunuz? Bence öyle yapalım. O zaman oyunuz. Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biz parti başkanıyız ve bazı vaatler vereceğiz. Bazı yatırımlar yapacağız. Hatırlıyorsanız bir önceki bölümde birkaç yere falan yatırım vaadi vermiştik. Ondan sonra miting falan düzenlemiştik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bak ikinci haftadayız. Parti bütçemiz 78.83. 15 vekilimiz var. 166 ekonomimiz var. Konya'nın. Burası Konya'nın. 15 vekili var Konya'nın. Ondan sonra falan filan. Hocam bak devlet diyor şimdi bizim kapitalistlerle şeyimiz bozulmuş. Bak ilişkimiz bozulmuş. Ondan sonra öyle mi? Dur bakayım. Yok, ilişkimiz bozulmamış. He, %2 nüfus, %15 nüfusa sahipler. Beyaz Türkler %8 nüfusa sahipler falan diyor. Bu olay her ilin ayrı mı? Konya'ya da geldim, devlete bastım. Yok, tamam. Bu öyle. Şimdi hocam salak salak konuşmadan önce şunu yapalım. Burada bir sürü işte partiler martiler vardı. Biz ne yapıyoruz biliyor musunuz abi? İl geneli bir anket yapalım. Bak il geneli bir anket yapalım. Bizim durumumuza bakalım. 4.17 oyumuz var İl genelinde. Olsun olsun. Bakalım bir şeyler yapacağız. Şimdi reklam yaptık mı biz? Reklam yapmayalım. Miting gerçekleştir, ziyaret et falan diyor. Şimdi biz haftaya dedim, haftaya geçtik. Şimdi bizim seçim yatırımı vaadi vermemiz lazım. Nerelere verelim? Durun, durun. Abi önce küçük şeyleri alacağız dedik ya hocam. Bak şimdi, bak şimdi, bak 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 bak. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Sakin kalın. Sakin kalın. Edirne'de oyumuz yüksek. Ama Edirne büyük şehir olabilir mi? 4 tane vekili var. Edirne'yi alabilir miyiz acaba? Bak %3 ile %7 arasındayız. Ben Edirne'yi seçim yatırımı vaadi veriyorum hocam. Parti nüfusu harcayalım. Böyle devam. Şimdi başka ne yapıyoruz biz? Antalya'ya değil, Antalya'yı falan alamayız hocam. Bak alamayız. Sakin kalın ben de. Önce bir vaatlerimizi verelim. Seçim yatırımı vaatlerimizi. Ondan sonra gidelim. Abi Amasya. Amasya'ya gidelim. Bak nerede? Amasya. %7'yiz, %11'iz. Amasya'da gayet iyi bir şeyimiz var. 3 tane de vekili var. Ben Amasya'ya parti nüfusuyla devam. Devam abi. Güzel. Güzel. Bu çipleri ve üstüne bir miktar para bütçesini harcayarak ileri seçim yatırımı yapabilirsiniz. Her ilde en fazla seçim yatırımı yapan birinci parti %60, ikinci parti %35, üçüncü parti %20, dördüncü parti %10 fazla oy çarpımı elde eder. En fazla 4 seçim vaadi yapabiliyoruz. Ortak aday anlaşmasına gerek yok şu an. Ondan sonra Konya hocam. Konya. Konya'da da oyumuz bir tık. Bak bak Aksaray'da oyumuz iyi. Aksaray'da oyumuz iyi bak. Aksaray'a bir seçim yatırım vaadi verdim şu an. Aksaray'a seçim yatırımı vaadi verdim. Güzel. Güzel. Bir tane daha kaldı. Bir tane daha kaldı. Kastamonu'yu biz alamamıştık hocam. Kastamonu'yu alamamıştık. Ama olsun olsun. Nerede diyor bak Denizli'de de oy oranımız iyi. Denizli'ye de bir seçim yatırımı vaadi veriyorum. Kırmızı Parti ne yapmış buraya? Onu anladık. Onu anlayacağız.
Denizli'ye de verdim. Denizli'ye de verdim. Şimdi gidelim bir yerde miting yapalım. Bak Amasya'ya gidip miting yapalım. Amasya'ya mitinge gittik. Milletin bir kısmı tam olarak topluma entegre değil. Köyden kente göçler var diyor. Babam artık bebek bezi almakta zorlanıyorum diyor. Sağlık hizmetleri çok pahalılaştı diyor. Bir kadına bir erkek aynı maaşı nasıl alıp aynı işi yapar falan diyor. Gençliğine laf attı. Gençlikte ahlak kalmamış diyor. Bakın sevgili vatandaşlarım, sevgili kardeşlerim. Öncelikle şunu bilmeniz lazım ki biz toplumun huzurunu bozan çıkıntıları törpülemesini iyi biliriz. Bakın toplum devletin, halkın temelini oluşturur. O yüzden de biz toplumun huzurunu kaçıracak her işi engelleyeceğiz. Bakın yapacağız bunu. Bunu yapacağız. Bakın hepsini zengin edeceğiz. Zengin taksiler yolcu almıyormuş. Biz onları almasını biliriz. Liyakat esaslı enflasyona dur diyeceğiz. Dur. Enflasyona dur diyeceğiz. Bir soru gelmişti. Bakın bebek bezi almakta zorlanıyorum demişti. Enflasyondan büyük mücadele edeceğiz. Her yerde. Her yerde enflasyonu tek düşmanımız enflasyon olacak. Birbirimizle değil enflasyonla kavga etmeliyiz arkadaşlar. O yüzden enflasyona dur diyeceğiz. Ey enflasyon dur. Ne diyor? Sağlığı çözsek bak sağlığı yine biz çözeriz. Bunu önceden Kastamonu'da söyledim. Çanakkale'de söyledim. Size de söylüyorum. Sağlığı çözersek biz çözeceğiz. Eczaneleri dedik. Eczaneleri, ilaçları, tedavileri ücretsiz yapacağız dedik. Bunun daha da büyük bir vaadi olabilir mi ya? Siz bana güvenin. Eğitim için de dur. Taksiler yolcu almıyormuş. Biz onları almasını biliriz dedik. Kültürümüzü de koruyacağız. Bakın evet Z kuşağı bambaşka bir tarafa gidiyor. Ama bunun barışını sağlayacak, düzenini sağlayacak olan yine sizlersiniz, bizleriz. O yüzden kültürümüzü koruyacağız. Bakın, bakın kültürü koruyacağız. Halkın sıkıntılarını anlayamadığımız onların yüz ifadesini anlayabiliyoruz. Oğlum biz bak biz yanlış mı yapıyoruz? Biz iki zamandır biz bir türlü bu mitingleri başarılı yapamadık. O yüzden biz illeri ziyaret edelim. Ne diyorsunuz? Şimdi biz Edirne'ye şey yapmıştık. Edirne'ye bir kez ziyaret edelim. Edirne'yi ziyaret ettim şu an. Edirne'nin küçük bir gezi ziyareti düzenleme konusunda emin miyiz? Tamam. Edirne'yi ziyaret ettim şu an. Okul kermesine denk geliyoruz. Hepsini alıp dağıtalım. Tamam güzel. Edirne'de öyle bir şey yaptık hocam. Ondan sonra Denizli'yi de ziyaret ediyorum. Ama iyi gezdik diyor. Tamam. O zaman Edirne'de oyumuz öyle. Öyle. Biz nerede? Amasya. Amasya'ya gidelim. Amasya'da bir belediye anketi yapalım. %10'uz. Güzel, güzel, güzel. Sonraki haftaya geçtim. Şimdi bizim burada ne yapmamız gerekiyor? Danışmandan öneri diyor. Seçimlere ittifak halinde girmemiz bizim yararımıza olacaktır. Şu an herhangi bir partiyle dostane ilişkiye sahip değiliz ancak bu durumu sağlayabiliriz. Yeni geliştirmeye başlayalım. Parti kısmından çıkarlarımızın ölçeceği bir parti ilişkiler geliştirebiliriz. İttifak istemiyorum ama ben. Ben ittifak yapmak istemiyorum. Evet, böyle bir harita mevcut. Belediyeler, popüler partiler, belediyeler, ondan sonra diyorum ortak aday. Şimdi biz Edirne'de ortak aday müttefikimizin olması. Dur, oraya geleceğiz. Reklam yap diyor. Bizim reklam harcamamız lazım. Bakın yine reklam yaptım. Evet, popülaritemizin artmasını bekliyoruz. Şimdi şunu yapacağız. Şunu yapacağız.
Yine seçim vaatlerine devam edeceğiz. Eskişehir'de oy oranımız çok iyi hocam. Eskişehir'e seçim yatırımı yapıyorum ben. Seçim yatırımı. Parti nüfusu harcadım. Güzel. Aksaray. Aksaray, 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 Aksaray. Aksaray'da da ben önceden bir tane yapmışım demek ki. Bunu da yapayım bakayım ne oluyor. 93 parti bütçesi harcadım. Güzel Aksaray'a. Abi Aksaray'ı alabiliriz. Aksaray'ı neden almayalım ki? Değil mi? Aksaray'ı neden almayalım? Ondan sonracığıma biz bir önceki bölümde Sivas'a gitmiştik hocam. Sivas'ta bir seçim yatırımı daha vaadi verelim. Bak seçim yatırımı vaadi vermişler. Gördünüz mü? Güzel. Sivas'a miting gerçekleştirelim. Sivas'a miting gerçekleştiriyoruz. Sokak hayvanları sorunundan bahsediyor. Sağlık hizmetleri pahalılaştı, kalite düştü diyor. İşsizliğe çözüm bulmamız lazım. Üniversite mezunu kasiyerler üniversite mezunu dolu diyor. Şehir planlaması çok kötü diyor. Çevre bilinci de yok diyor. Herkes çöplediği yer aratıyor diyor. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Sokak hayvanları büyük bir sorun. Bizim canımız ve onların canları tehlikede diyeceğiz. Önce bunu dedim. Daha sonra bakın bu sizin belediye başkanınız biraz söz söyletici olur demeyeceğim. Öyle bir racon kesmeyeceğim. Ama entegre olmayanı entegre etmesini biliriz diyeceğiz. Gençlere de iş bulacağız. Gençler bugünün en büyük sorunlarıdır. Gençliğin iş bulma konusunda büyük zafiyetleri var. Gençliğe biz iş imkanları, istihdam sağlayacağız. Bunu unutmayın. Öncelikle bunu unutmayın. Ve daha da enflasyona dur diyeceğiz. Ve de şunu da unutmayın ki çevreyi mahvettiler. Bunlara ülke emanet edilmez diyeceğiz. Edilmez. Oğlum bak boktan bir başarısız miting serüvenimiz var şu an. Yani daha başarılı bir miting gerçekleştiremedik. Gittiğimiz yerde patlıyoruz. Hayır ben bu süpermarketi batırdım, başka şeyleri batırdık. Sıra ülkeye geldi. Yapmayacağız. Bakın bakın. Parti oyumuzu arttırmamız lazım. Hemen şöyle bir bakalım. Nerelerde oyumuz çok bizim? Karadeniz. Bak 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 bak. Ordu. Abi Ordu. Ordu'ya seçim yatırımı vaadi veriyorum. Ordu'ya seçim yatırımı vaadi veriyorum. Ordu'yu ziyaret ediyorum. Ziyaret sırasında bir çiftçiyle karşılaşıyoruz. Çiftçilik mesleğinin artık hayatını devam ettirebilmesi için yetersiz kaldığı söyleyerek sitem ediyor. Tarım reformu. Tarım reformu sözü verelim ve teşvik yasasını, kanunlara gelelim. Teşvik yasasını, tarıma teşvik yasasını yasayı onaylayayım. Yasa önerisi verdik mahkemeye. Güzel. Büyük çoğunluk onayladı. Büyük çoğunluk onayladı. Onaylayan sayısı 507, karşı sayısı 93 hocam. Şimdi gerekli idari süreçlerden geçecek yasal yöntemlerin bir parçası olacak. Evet, onayla. Güzel. Güzel. Tanınırlığımızı arttırdık. Bakın. Tanınırlığımızı arttırdık. Şimdi hemen geliyorum. Nerede? Edirne dedik. Edirne üzerinde bazı çalışmalar yapıyoruz. Edirne, Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmeden önceki bulunduğu konum. Burası bizim için de ayrı bir değer ifade ediyor. O yüzden Edirne'ye bir seçim yatırımı daha veremiyoruz. Haftaya. Ama bir belediye anketi yapalım. Ne diyor? %7.73'üz. Güzel. Bu arada kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın hocam. Biz şu an bir cumhurbaşkanı adayız. Biz bir cumhurbaşkanı adayız. Ben bu cumhurbaşkanının aday olacağım. Ama önce buraları biraz yeşile boyamamız lazım. Öyle bir sorunumuz var. Daha boyayamadık. Şöyle yapacağız. Sonraki hafta dedim 5. haftaya geldik. Yeni ittifak gelmiş. Turuncu Parti ile Mavi Parti arasında da uzlaşma sağlanıyor. İttifak geleceklermiş. Anam. Kırmızı Parti ve Mor Parti Aralarında ittifak yapmışlar. Bu ne? Mecliste tarıma teşvik yasası geçerek vatandaşa vermiş olduğunuz sözü yerine getiriyoruz. Halk gelişmeleri merakla takip ediyor demiş. Ülke genelinde %1 oy artışı elde ettik. Konya, Ankara, Şanlıurfa, Sivas, Ordu ve Giresun illerinde bir puanlık seçim yatırımı elde ettik. Çok güzel. Bu illere daha da çok gideceğiz. Bakın Sivas. Sivas'a bir seçim yatırımı daha veriyorum. Sivas'ı alacağım. Sivas'ı alacağım. 4 seçim yatırımı vaadim oldu Sivas'ta. Sivas'ta 4 yatırım vaadi oldu. Sivas'ta büyük oy artışı bekliyoruz. Sivas'a, hatta Sivas'a ziyarete gidiyorum. Sivas'ı alacağım ya. Kafaya koydum. Evet. Güzel. Güzel. Sivas'ta bir belediye anketi yapabilir miyiz? 8.16'yız. Bunu unutmayın. Bakacağız. Bakacağız. Sivas büyük umudumuz. Sivas büyük umudumuz. Bir reklam daha yaptım. Güzel. Güzel. Ben bir reklam daha yaptım hocam. Şimdi biz ne yapmamız gerekiyor şu an? Konya demişti. Konya'da da biz seçim yatırımı vaadi verelim. Niye? Çünkü Konya'da güzel bir şeyimiz var. Bir tane daha. Aa, bu bizi üzer. Konya'ya miting yapalım hocam. Ama bu çok. Sivas'ın üstüne oynuyoruz ya, biz Sivas'a miting gerçekleştirelim. Hadi bu sefer başarılı bir miting. İnternette özgürce hiçbir şey eleştirilemeyecek mi diyor. Parayı gereksiz yere harcıyor başkanımız diyor. Bunun için ne yapacaksınız diyor. Köyden kente göçler var diyor. Kadın erkek nasıl aynı maaşı alamaz diyor. Hiçbir siteye giremiyorum diyor. Bakın bakın bir saniye bir saniye. Sivas halkı, sizleri seviyorum. Liyakat esastır. Eyvah, yanlışlıkla bir tuşa bastım. Liyakat esastır. Ve de siz dişinizi sıkın, bize güvenin. Refahı arttıracağız. Enflasyonu azaltacağız. Toplumun bilincini arttıracağız. Biz yapacağız bunu biz. Bakın Turaner Parti olarak söylüyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada başarısız bir mitingle gerçekleştirebilirim. <clears throat> Önemli olan bize sizin güvenmeniz. Sivas, bütün umudumuz size bağladım. Ona göre buraya büyük oynuyorum. Büyük kazanmalıyız. Önce bana güvenin. İşsiz tek vatandaş kalmayacak. Rahat rahat sitelere girebileceksiniz. Biz yine başaramadık. Ben anlamadım. Ben anlamadım bu yorumu ama olsun. Olsun. Urfa. Şanlıurfa bize destek çıkmıştı. Şanlıurfa'ya bir seçim yatırımı daha vaadi veriyorum. Evet ve ziyaret ediyorum Şanlıurfa'nı. Tamam, olmadı. Miting de yapamıyoruz. Çok güzel. Ama elimizde bir seçim yatırımı daha vaadi var. Aksaray'da oyumuz iyi. Aksaray'a da bir vaat vereyim. Bak Aksaray'a çalışan bir tek benim. Arkadaşlar bunları almamız lazım. Önce küçük şehirleri almamız lazım. Bizim buralarda değiştirmemiz lazım haritayı. Bak şimdi bekle, bekle, bekle. Şimdi sonraki hafta dedim. Geldik buraya hocam. Bu ne? Askeri nüfus. İstikrar. Bak halkın mutluluğunu temsil eder diyor. Huzurun artması iktidar partisine yönelim artırırsa da mutsuzluğun artması iktidar partisinin oylarının azalmasına neden olmaz. 98 diyor hocam bu bireylerin alım gücüne. Devlet bütçesi de var. Şimdi biz yeni gün yeni hafta diyerekten Konya'ya yatırım vaadi yaptık. Konya'ya bir yatırım vaadi daha yapmak istiyorum. Ve Konya'yı da ziyaret etmek istiyorum. Ne diyor? Bir çiftçiyle karşılaşıyoruz. Çiftçiye para verelim diyor. Çiftçiye para verelim. Çiftçiye para verelim. O çiftçiyi onu hak ediyor çünkü. Çiftçiler hak ediyor. Ve Biz yine belli başlı illerden yürüyeceğiz ya. Amasya. Amasya'ya bir seçim vaadi daha veriyorum. Ve Şanlıurfa. Bu iller bize destek olan iller. Bakın bunların bir şekilde almamız lazım. Ve bizim Edirne'yi alacağım. Edirne'yi alacağım. Kırmızı Parti ile yarışıyoruz Edirne'de. Bakın. Ama bizim yarışmamız gereken yer bence İzmir'i falan alamayız. Ne diyorsunuz? Hadi İzmir'de de oy toplayalım. Oha. Çok gereksiz. Gereksiz. Bizim küçük illeri almamız lazım. Mesela Kütahya'da oy oranımız iyi. Kütahya'ya bir seçim yatırımı vaadi veriyorum. Bakın. Ondan sonracığıma nereye gideceğiz? Sivas, Kayseri, Yozgat, Amasya. Şu Kastamonu'ya bir daha gidelim. Buraya bir yatırımı daha vermiştir. Ondan sonra Konya'ya gidelim mitinge. Ama çok bütçe harcıyor. Buna şimdilik gerek yok. Durun. Erzurum. Erzurum'a gitmiştik. Urfa'ya gidelim. Dur. Urfa'da belediye anketine bakalım mı? Bakmayalım. Urfa'yı önce ziyaret edemiyoruz. Urfa'ya miting düzenleyelim. Urfa'dayız. Urfa'dayız. Trafik konusunda ne yapacaksınız diyor. Okuma yazmadan bahsediyor. Babamın zamanında ekonomi daha iyiydi diyor. Kaldırımlar her seçim döneminde değiştiriliyor diyor. İnsanlar suç işleyip hayatlarına devam ediyor diyor. Bakın trafiği çözecek bir parti varsa o da biziz de. Ayrıyeten de rüşveti en iyi onlar bilir diyeceğiz. Ayrıyeten hepinizi zengin edeceğiz. Zengin diyorum ya. Zengin edeceğiz. Enflasyonu düşürürsek zengin olursunuz. İnanın bana. İnanın ya. İnanın bana ya. O belediye başkanının da kulağını çekeceğim. Ayrıca bu suç artışlarına da bir dur demeli. Güzel geçen bir miting. Başarılı bir miting. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Böyle işte böyle işte böyle. Urfa ili kalbimde. Şanlıurfa'ya büyük kalp. Şanlıurfa helal olsun. Bize destek veren bir ilimiz oldu. Şanlıurfa ili genelinde adımız yankılanıyor. Seçimlerde bunun faydasını göreceğimiz kesin diyor. Çok güzel oldu bu. 10 numara iş. Şimdi hocam Şanlıurfa'ya bir seçim yatırımı daha verecektim. Veremiyorum. Bugünü de bitirdik. Şanlıurfa'da oyumuza bakalım. Şanlıurfa'daki oyumuza bakalım. Ne diyorsunuz? Oo. Olsun. Durun. %10. %10. İyi. İyi. %10 20'lere çıkartmamız lazım. Bakın Kastamonu'daki anketi, Kastamonu'yu boş ver. Gerçi onlar beni sattılar. Ben de Kastamonu olaraktan. Onlar beni sattı. Bak durun, oraya gelecek sıra. Şimdi Balıkesir, Çanakkale, Edirne dedik. Biz nereye alabiliriz? Kütahya'da. Kütahya'yı bunlara vermeyeceğim. Tamam. Dur. Bu haftayı da bitirmek mecburiyetindeyiz ve bitirdik. Şimdi ne diyor? Oyu %6.63 oyumuz. Bakın oyumuz %6.63. Bunu arttırmamız lazım. Parlamento diyor. Kanunlar ve düşünce özgürlüğü yasası. İnsanların özgürce protesto etmesine hak tanır. Düşünce özgürlüğü yasasını da sunuyorum. Düşünce özgürlüğü yasasından da dur. Parlamento çıkmazda yasa kaldırma oylaması yeterli desteği bulamadı. Yoksa ülkemizin bir parça olarak kalmaya devam edecek. Bir şey diyeceğim. Ya, bunu yanlışlıkla yaptık. Durun. Bunu yanlışlıkla yaptık. Burayı saymayın. Burayı saymayın. Mesela kırmızıları biz öne kaldıracağız. Tamam. Tamam, bunu anladım şimdi. Yeşiller hali hazırdaki yasalar. Onları kaldırmak şeyi. Kırmızıları biz önem vereceğiz. Mesela diyor ki sansür yasası. Evet. Sansür yasasını sunuyorum. Onaylandı. Onaylandı. Yeni yasanın yankıları. Yasa tasarısı meclisten başarıyla geçti. Şimdi gerekli idari süreçlerden geçecek ve yasal yönetmeliğin bir parça olacak. Aynen öyle abi. Sansürü kaldırtırıyor. Ben böyle bir iş yaptım şu an. Ve Ve Urfa'da bir seçim yatırımı daha vaadi veriyorum. Çünkü Urfa'yı almamız gerekiyor. Ayrıyeten bizim Sivas'ta bir seçim yatırımı daha vaadi veriyorum. Bakın bazı illeri almamız lazım önce. Her yere yayılırsak olmaz. O yüzden bunu yapıyoruz böyle. Şimdi biz Urfa'da güzel bir miting geçirmiştik. Sivas'ta, Kastamonu'da oy oranımız çok yüksek. Bakın belediye anketi yapalım. %15'iz. Kırmızı Parti'yi geçmişiz. Daha da yapabiliriz. Bence biz önce Kastamonu'ya bir seçim yatırımı vaadi verelim. Daha sonra da Kastamonu'yu ziyaret edelim. İl ziyaret sırasında şehrin meşhur caddelerinden birinde yürürken 40 yaşlarında ihtiyaç sahibi bir adamla karşılaşıyoruz. Para mı versek, iş mi bulsak? Ama 40 yaşında bu adam. Ona biraz para verelim. Ben senden istemedim ki para. Ne sandın sen beni? Bre fukara diye yanıt verdi. İyilik yaramadı la. Adama iyilik yaptık, borçlu çıktık. Neyse, Kastamonu'ya mitinge gittik ziyaretten sonra. Hadi bakalım. Ne diyor? Bebek bezi almakta zorlanıyorum diyor. Alamıyoruz diyor. Kaldırımlar yine değiştiriliyor diyor. Farklı bir şey söylemiyor mu ya? Komşunun oğlu okuma yazma bilmeden diyor işe girmiş belediyede diyor. Müşteri seçiyor taksiciler falan diyor. Yine aynı muhabbetler hocam. Bakın enflasyona dur diyeceğiz. Öncelikle enflasyon birinci çözümümüz. Birinci olayımız. Ancak bakın belediye başkanının da kulağını çekeceğim. Ondan sonracığıma rüşveti de onlar bilir dedim. Trafik büyük sorun. Bu Kastamonu'nun trafiğini çözeceğim. Çözeceğiz. Bakın beni dinleyin. Beni dinleyin. Lütfen lütfen. Para arabaları biz biliriz dedik. Yine başarısız bir miting. Kastamonu'dan bizi hayır çıkmıyor. Yani 11-18 mi neydi? Yine düştü oyumuz. Bıraktım. Şu andan itibaren bıraktım. Şanlıurfa'ya yatırım yapıyorum. Şanlıurfa'yı alacağım bir dahaki seçimde. Öyle. Tamam, miting de yaptık. Başarısız olduk falan. O zaman parlamentoya gidelim. Parlamento değil, kanunlar. Neyi seçebiliriz? Uzay araştırmaları abi. Ülkenin gelişmesi için uzay araştırmalarına önem veriyoruz. Nasıl lan? Oğlum nasıl la? Bizim ülke uzaya karşı çıktık lan parlamento. Bu ne? Böyle iş olur mu lan? Ondan sonracığıma aynen zor durumdaki vatandaşların hayatta kalmalarını sağlar. Sosyal yardım yasası diyor. Bunu sunuyorum. Güzel, güzel onay aldık. Güzel onay aldık. Güzel, güzel. Çok iyi, çok iyi. Güzel. Bizden olacak. Bizden adam olacak. Durun, durun. Anam ne olmuş? Önümüzdeki yerel seçimlerde Mavi ve Turuncu Parti'nin adayını destekleyecek diyor. Mor Parti Kırmızı Parti'nin adayını, Mavi Parti Turuncu Parti'nin adayını destekleyecek diyor. Tamam. Bu işler de böyle yürüyormuş. Belediye haritası bu da. Bu genel harita. Eskişehir. Tamam. Buraya geldik. Buraya geldik. Biz şimdi ama buradan bir şeyleri göremiyoruz. Şuradan görüyoruz. Hatay. Hatay'a bir seçim yatırımı vaadi verecektim. Veremedim. Ziyaret edebiliyor muyuz? Edemiyoruz. Bir hafta daha geçtim. Hatay'a bir seçim yatırımı vaadi veriyorum. Her seçim yatırımı vaadinde o para artıyor mu? Artıyor. Olsun. Atatürk'ün şahsi meselem dediği Hatay'da bizim de olmamız lazım. Atam yanılmaz. Bakın ziyaret edelim. Aynen öyle. Mavi Parti il yetkililerinden biriyle karşılaşıyoruz. Kendisi bize milliyetçilik ve dindarlık hakkında ne düşündüğümüzü soruyor. Milliyetçilik ve dindarlık hakkında. İkisi arasında hoş bir denge mi diyelim? Mavi Parti ile 15 ilişki kazanacağız diyor. Osmaniye, Niğde, Nevşehir, Aksaray, Yozgat, Çankırı, Çorum, Kırıkkale, Tokat, Bolu, Isparta ve Gümüşhane'de oy kazanacağız diyor. Aa, onları da kaybettiriyoruz.
O zaman ikisi arasında hoş bir denge diyelim. Biz de oy kazanalım. Nasıl fikir? Güzel fikir. Güzel fikir. Güzel fikir. 6.61 hala. Partiyi düzenleyebiliyoruz. Güzel. Ben yanlışlıkla mı yaptık? Neyse dur. Tamam dur, yanlışlıkla geldim ben buraya da. Hatta artık yeni sembolümüz bu olsun. Fatih. Sembol değiştirdik. Olur öyle şeyler, olur. Şimdi hocam bizim vaatlere devam etmemiz lazım. Şanlıurfa'ya seçim yatırımı vaadimiz çok büyük. Çok büyük. Urfa'yı alacağız. Sivas. Sivas'a da bir seçim yatırımı vaadi daha vaat ettim ve ziyaret edemiyorum. Ama bir miting yapacağız. Sivas'ta yapalım. Şanlıurfa'da hatta bir tane şehri alsak iyi olur bak. Şanlıurfa'da bir belediye anketi yapabilir miyiz? %10-30 dediğiz. Bak Şanlıurfa'da. Ben şimdi gidiyorum miting yapıyorum. Şanlıurfa'da bir miting düzenleyeceğim. Son bir miting. İhaleye tek bir şirket katılıp hepsini aldı diyor. Herkes çöpleri yere atıyor diyor. Bu hafta zam gelir mi diyor. Enflasyon dayandı diyor. Yine kadın erkek arasındaki ilişki müşteriler, taksiciler müşteri seçiyor diyor. Bakın arkadaşlar bakın. Rüşveti onlar bilir. Biz bilmeyiz. Biz yapmayız. Bakın. Bunlara ülke emanet edilmez. Çevreyi kirletiyorlar arkadaşlar. Biz yapmıyoruz. Ayrıyeten işsiz tek vatandaş kalmadan da ziyade enflasyona dur diyeceğiz. Oğlum hepsi sıkıntı lan burada. Hangisini seçecek? Dinde örf ve adetli biliriz diyor. Rahat rahat ustelere girebileceksiniz gençler diyor. Ayrıyeten işsizlik buramıza kadar geldi. El atmak gerek. Para arabaları en iyi biz biliriz dedik ve güzel geçti. Sivas'taki bu mitingi nerede yapmıştık? Şanlıurfa'da yapmışız. Şanlıurfa'yı almak için büyük oynuyoruz. Dur. Ortak başkan adayı değil, seçim yatırımı vaadi vermiştim zaten. Reklam yap diyoruz. Oha 600.10 parti. Hayır. Tamam. Bir tane il geneli bir anket yapalım. Güzel lan. Güzel lan. Güzel lan. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Sonraki hafta dedim ve dur. Yerel seçim planları. Aldığımız haberlere göre belediye seçimlerine ittifak olarak giren Turuncu Parti ile Mavi Parti Mersin'de ortak belediye başkanı gösterecek diyor. Aynen, ortak adayları bildirmene gerek yok. Ben ortak adaylarla uğraşmıyorum. Aynen, ortak adayları sal. Şimdi son bir kez bakıyoruz. Urfa'da 10.67 mi neydik biz? 14.48 olmuşuz Urfa'da. Urfa'yı alacağız. Urfa'ya için büyük emek harcıyoruz. O zaman bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar yeterli gibi. Son vaatlerimizi verelim. Şimdi Konya'ya bir seçim yatırımı vaadi daha veriyorum. Sivas'a bir seçim yatırımı daha vaadi veriyorum. Ayrıyeten Erzurum bir seçim yatırımı daha vaadi veriyorum. Ve de Edirne. Edirne'de de nereyi ziyaret edelim? Sivas'ı ziyaret edelim. Ziyaretimiz sırasında bir mülteciyle karşılaşıyoruz. Ucuz giysiler girmiş. Acındırıcı gözlerle bize doğru bakıyor. Dur. Sığınmacıya sahip çıkalım dersek 5 parti nüfusu 100 parti bütçesi elde edeceğiz. Anam. Diğer partilerle 10 ilişki kazanacağız. Nereye kadar? Diğer partilerle 10 ilişki kazanacağız diyor ya. Göndereceğiz dersek 5 ilişki kaybedeceğiz. %5 oy artışı sağlayacağız. Bizim için paradan daha çok oy önemli şu anda. Ek olarak İstanbul, Bursa, Antep, Hatay, Osmaniye, Urfa, Maraş gibi yerlerde oy artışı elde edeceğiz. Hepsini göndereceğiz. Hepsini göndereceğiz. Bizimle kalın. Bizimle kalın. İl geneli bir anket yapalım. 16.50. İl genelinde çok iyi gidiyoruz. Her şey çok yolunda gidiyor. Urfa için. Her şeyi Urfa için. Bakın. Şimdi başka bir yeri ziyaret edebiliyor muyuz? Edemiyoruz. Miting gerçekleştirmeyeceğim. Bugünü bitireceğim. Ama hatta bir tane de miting gerçekleştirebiliriz ya. Erzurum'da bir miting gerçekleştiriyorum şu an serisinden. Şehir planlaması gündemde. Enflasyon gündemde. Gençliğin ahlak hali gündemde. Ve komşunun oğlunun liyakat olmadan işe girmesi gündemde ve taksicilerin müşteri seçmesi. Bakın, bakın hepinizi zengin edeceğiz. Daha sonrasında enflasyona dur diyeceğiz. Siz dişinizi sıkıp bana güvenin. Daha sonrasında da toplumun huzurunu bukan toplumun huzurunu da düzelteceğiz. Sarı arabaları da en iyi biz geliriz. Başarısız bir mitingçi. Evet, Erzurum'da başarısız bir miting gerçekleştirdik. Olsun, olsun. O zaman arkadaşlar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu bölümün de sonuna geldik. Urfa'da büyük mücadele veriyoruz. Terledik ama her şey milletimiz için. Biz öyle bir partiyiz. Siz de videoyu beğenerek Turener Parti'ye destek verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Görüşürüz. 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 Bay bay.